Ortama ayak uyduruyorum abi. Baktım herkesin elinde tespih var.
Öncesinde tanındığı için babamlar, abimler çok da zorluk çekmedim. Yabancılık çekmedim yani. İnsanların tepkileri falan çok güzeldi. Kadınların gurur duyması, erkeklerin takdir etmesi çok hoştu. Yani ben bu kadar tepki göreceğini de bilmiyordum. Benim için çok olağan bir şey aslında. Yapıp yapamayacağımı bilmiyordum ama bir şekilde de cesaretim vardı.
Hı hı.
Başladım ve güzel gidiyor.
Peki.
2 aylık bir süreç var.
Zor oldu mu?
Yani ilk başlarda biraz korku vardı ama insanların tepkisi biraz beni motive etti açıkçası.
Ne diyorlar?
Yani çok şaşırıyorlar ve hoşlarına gidiyor. Kadınlar daha böyle güvende hissettiklerini söylüyorlar. Ya tebrik ediyorlar, gurur duyduklarını söylüyorlar. Yola çıktığım zaman tüm dikkatimi yola veriyorum tabii ki.
Yoğun oluyor mu seferlerin?
Bazen yoğun oluyor. Yani çok her zaman değil ama bazen yoğun oluyor ama üstesinden geliyorum. Ama tespih çekiyorum zaman <laughs> zaman.
Yeni mi başladı?
Önceden de vardı, seviyorum tespih. Yolcular biner binmez ücretini ödüyor. O konuda bir sıkıntı çekmiyorum, takip etmiyorum yani. Telefonda konuşamıyorum, hem yolda hem o olmuyor yani, yola dikkat ediyorum ve müşterilerle işte para alışverişinde bulunuyorum. Onun dışında henüz öyle telefonda konuşayım falan hem arabayı idare edeyim öyle bir şey yapmıyorum.
Aynı anda 5 iş var.
Dikkatim dağılır <laughs> diye çok önem veriyorum çünkü. Yani müşteriler inerken binerken kapıya sıkışacak mı sıkışmayacak mı falan bunlara dikkat ediyorum.
Stresi var mı?
Yani stresi aştım, çok yok. Ama böyle canımı sıkan şeyler olursa o zaman stres oluyor. Onun dışında yapmıyorum stres.
Ne gibi mesela dakikayı doldurmak gibi falan mı?
Evet, o biraz strese sokabiliyor.
Günlük trafik aksiyonu da aynı şekilde herhalde.
Yoğun trafik olduğu zaman da.
Peki böyle seni gören para verip de o insanların ilk tepkisi refleksi ne oluyor?
Yani şöyle yollarda mesela diğer arabalardan böyle alkış yapanlar oluyor camdan <laughs> sarkıp. Yol veriyorlar ve helal olsun sana abla diyorlar. Çok yakışmışsın falan diyorlar işte. Binenler de aynı şekilde şaşırıyorlar. Dikkat etmedik erkek sandık seni falan <laughs> diyorlar. Yani saçı uzun bir erkek sandık falan diyorlar. Böyle keyifli yani keyif alıyorum şu an.
Şuradan iki kişi alalım.
Paralarım nerede?
Tamam, ver. Ha. Üç tane değil mi?